Hadi oğlum hadi de. Hadi oğlum hadi. Ben senin baban yaşında adamım nasıl konuşuyorsun desene. Ben senin baban yaşında adamım nasıl konuşuyorsun? Oğlum bu şaka mı? oğlum. ne bu? Beyler trebi mi kırdı? Trebimi mi kırdı? Trebi mi kırdı? Biri trebi mi kırdı beyler? Allah belanı vermesin kanka. Beyler ben çıkıyorum hadi Allah'a emanet olun. Beyler ben yayını kapatıyorum sikerim anasını avradını böyle oyunu. Amana avradını götüne sokarım böyle oyunu. Allah belasını versin kanka böyle algoritmanın eşleştirme sisteminin oyunun <laughs> tamam mı? Seyirci duvar atarsan anana söveceğim şimdi. Ananı yemin ediyorum var ya. Sessiz profesyonel gibi kafayı yiyeceğim. Sana yemin ediyorum. Bak bu oyun beni delirtecek kanka. Psikolojim bozuldu. Viper önümde dur ama olur mu? <laughs> ya Asayt'e e ulti bile kurmuşum kanka yapmayın kurman olayım ya. Sikerim atmıyorum bombayı sus lan. Sit. <laughs> <laughs> Sağda Sağ sağ sağ. Sol. Kanka niye kulaklık kullanmıyor musun sen? Aklımı kaybettim. <laughs> Amına koyayım sıfır bir simülasyonda mıyız? Nereye geldik? <laughs> Gel lan ananı sikeceğim. Geldim geldim. Sal! <laughs> <laughs> Şerefsiz! Şerefsiz! <laughs> Şunun anasının götünden nasıl bir daha söyler misin sana Son bir kez söyle bak çöz veriyorum 30 bulacağım. Kanka ananı yine götten çekmiş ama vallahi kusura bakma ben demiyorum. İyi koyun kanka? O oh ya? Helal. Evet. Evet. Sana söylemeyeceğim Jet. Hak etmiyorsun ya. Yani. Sana söylesem günah çünkü. Sana sana dua edeceğim. Allah akıl fikir versin sana. Artık hapise alıştı ayağımız. Yamuk yapanı çizerim ha. Arkadaşlar hapisten sabah çıktım. Beni sinirlendirmeyin lütfen. Beni çıldırtmayın olur. oğlum. Oğlum uyuşturucu satıcılarıyla aynı havayı, katillerle aynı havayı soludum diyorum sana. Bak beni çıldırt. Bu arada şaka değil lan. Harbiden hakkımda arama kararı varmış. Geceyi karakolda geçirdim amına koyayım ıslanmamız mı gerekiyordu? Bu görev bitti. Allah kanka ıslanmayı bilmiyorum da ben seni kuruturum yani. Ah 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 31 can vallahi 31 can.